İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nce Şile Belediyesi'ne rüşvet ve irtikap suçlarına ilişkin operasyon düzenlendi. Son dakikada ekranlarınıza yansıyor. yirmi üç kişi de gözaltına alındı. Şimdi konuya dair ayrıntıları alacağız. A Haber muhabiri Kübra Kılıç Tepeci şimdi bizi bekliyor. Kübra, günaydın. Neler yaşandı? Son durum nedir? Senden dinleyelim.
Günaydın Merve. Evet, sen de belirtmiş olduğun gibi sıcak bir gelişmeyle güne başladık. E, bu sabah eş zamanlı bir operasyon düzenlendi ve operasyonda yirmi iki şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Aslında e, olayı ben hatırlatmak istiyorum izleyicilerimiz için. Temmuz ayına gidelim çünkü Temmuz ayında ilk operasyon gerçekleşmişti. İstanbul'da suç işlemek amacıyla örgüt kurma, rüşvet, irtikap ve ihaleye fesat karıştırma iddialarıyla on Temmuz'da hatta gözaltına alınan Şile Belediye Başkanı Özgür Kabadayı da tutuklanmıştı ki oradaki ifadesini de hatırlatmak istiyorum. Göreve geldiğimde yetkililer, yetkileri yardımcılarıma devrettim. Yapılan usulsüz işlemler hakkında bilgim bulunmuyor demişti o zaman. Bazı bölümlerde beyanlarda başkan olarak tabir edilen kişi ben değilim, belediye başkan yardımcısıdır demişti. Temmuz ayından bu zamana ikinci bir operasyon daha gerçekleşti. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Şile Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında bu sabah eş zamanlı bir operasyon yapıldı. Yakalama, arama, el koyma ve gözaltı kararı verilmişti. Ve yapılan operasyonda yirmi iki kişi gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında tabii e, maddi gerçeği tüm yönüyle ortaya çıkarılması amacıyla da çalışmaların titizlikle sürdürüldüğü belirtilmişti. E, bugün yapılan aslında bu operasyonun detaylarına da bakalım isterseniz. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından alınan etkin pişmanlık kapsamındaki şüpheli ifadeleri ve tanık ifadeleri, yine soruşturma kapsamında ele geçirilen rüşvete ilişkin olduğu değerlendirilen bazı belgeler, e, şüpheli şahısların telefonları üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda düzenlenen ön inceleme raporları ve şüphelilerin H T S kayıtları ile e, yine şüphelerin MASAK'tan alınan raporları kapsamında incelenen hesaplar, hesap hareketleriyle birlikte soruşturmaya konu suçları işledikleri yönünde makul suç şüphesi oluşan yirmi iki kişi hakkında eş zamanlı olarak bugün sabah bir operasyon düzenlenmişti eş zamanlı ve bu sabah düzenlenen operasyonda yakalama, arama, el koyma, gözaltı kararı ile birlikte yirmi iki kişi şu anda gözaltına alındı. Temmuz ayında da bir kişi tutuklanmıştı. O kişi de hatırlayacak olursanız Şile Belediye Başkanı Özgür Kabadayı'ydı. İkinci operasyonda bu sabah gerçekleşti diyelim. Yeni gelişmeler ve detaylar oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü size bırakalım.